Abdallar tarifesinden bir arife, İnsanlar senin muhib, Allah'ı seven bir kimse olduğunu söylüyorlar denince, o, ben muhib, seven değilim. Muhib, çile çekip yorulandır. Ben mahbubum, Allah tarafından sevilen bir kimseyim demiştir. Yine bu zata, İnsanlar senin yedilerden biri olduğunu söylüyorlar denince, o, ben yedilerden hepsiyim demiş ve sözüne şöyle devam etmiştir. Beni gördüğünüzde 40 aptalı, seçkin veliyi görmüş olursunuz. Kendisine bu nasıl olur, sen bir tek şahıssın denildiğinde şöyle demiştir. Çünkü ben 40 aptalı gördüm. Her abdalın ahlakından birini aldım. Yine aynı zata duyduğumuza göre sen Hızır Aleyhisselam'ı görüyormuşsun denilince Hazret tebessüm edip şöyle demiştir. Hızır'ı görmek çok şaşırtıcı bir olay değildir. Acayip olan Hızır'ın arayıp göremediği kimsedir. O kimse Hızır'dan saklanır. Hızır onu göremez. Allah'a yemin olsun ki Allah katında ne insan ne de melek hiç kimse tarafından görülmeyen veliler vardır. Bize şu haberi naklettiler. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh bir gün Haccac'ın adamlarına yakalanmamak için Habib el-Acemi'nin evine gizlendi. Haccac'ın adamları onu takip edip eve kadar geldiler. Hasan korkup arka duvardan atlayıp kaçmak istedi. Habib ona, otur da ne olacağını görelim dedi. Haccac'ın adamları içeri girdiler. Bize onun senin yanında olduğu söylendi dediler. Habib, buyurun her tarafa bakın dedi. Adamlar evin her tarafını aradılar ama bir şey bulamadan çıkıp gittiler. Onlar gittikten sonra Hasan, nasıl oldu da beni göremediler diye sordu. Habib, çünkü sen Allah'ın yanındaydın. Bu yüzden göremediler. Şayet sen benim yanımda olsaydın seni göreceklerdi dedi. Hasan, onlar içeri girince sen gizlice bir şeyler söylüyordun. İsmi Azam duasını mı okudun diye sordu. Habib, hayır, onu okumadım. Fakat ya Rabbi, Hasan'ı yanına götür de onu görmesinler dedim dedi.
Habib, Hasan'ın arkadaşlarından biriydi. Aslında Hasan-ı Basri ondan daha üstün derecelere sahipti. Böyle olduğu halde Allah onu Habib'e muhtaç etti. Ki her şey Yüce Allah'ın irade ve kudretinden olduğu anlaşılsın. Ayrıca hiç kimse sahip olduğu keşif ve kerametle aldanmaz. Nefsine pay çıkarmaz. Beyazıt-ı Bestami'ye sen Kaf Dağı'na ulaştın mı diye soruldu. O da Kaf Dağı ne ki? O Kef, Ayn ve Sad dağlarına göre daha yakındır dedi. Bunu işiten zat onlar nerededir diye sordu. Hazret şöyle cevap verdi. Bu dağlar alt tabakadaki yerleri kuşatan dağlardır. Her tabakanın etrafında bu dünyayı kuşatan Kaf Dağı mesabesinde bir dağ vardır. Kaf Dağı bu dağların en küçüğüdür. İçinde bulunduğumuz bu dünyada tabakaların en küçüğüdür. Ebu Muhammed Seyyid rahmetullahi aleyh Kaf Dağı hakkında şunları söylemiştir. Ben Kaf Dağı'na çıktım. O dağın tepesinde Nuh Aleyhisselam'ın gemisini terk edilmiş olarak gördüm. Sehl, bu arada Kaf Dağı ve Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin özellikleri hakkında bilgi vermiş ve daha sonra şöyle demiştir. Allah'ın öyle kulları vardır ki, kendisi Basra'da ayakta dururken bir ayağını kaldırıp Kaf Dağı'nın üstüne koyabilir. Denilmiştir ki, bütün dünya bir veli için bir adımdır. Allah'ın öyle veli kulları vardır ki, bir adımla 500 senelik yol gider. Bir ayağını kaldırıp Kaf Dağı'nın üzerine koyar, diğer ayağını kaldırıp dağın yarına basar. Böylece bir anda bütün dünyayı öbür tarafa geçer. Beyazıt-ı Bestami'ye sütunları meşhur İrem şehrine gittin mi diye soruldu. O da ben Allah'ın mülkünde 1000 tane şehre gittim. Bunların en küçüğü sizin bahsettiğiniz İrem şehriydi diye cevap vermiş ve bu şehirlerin hepsini saymıştır. Sehl rahmetullahi aleyhe bize Allah'tan müşahede ettiklerini anlatır mısın dediler. O buna önce şaşırdı. Sonra hay yazık size. Sizin bunu öğrenmeniz doğru değildir dedi. Etrafındakiler o halde nefsinin başlangıçtaki çile ve riyazatını anlatır mısın denince şunları söyledi. Evet, bundan bahsedebilirim. Ben ilk günlerimde Allah için bazı işler yapması için nefsimi davet ettim. O acizlik ve gevşeklik gösterdi. Ben de bir sene su içmeyeceğime, bir sene hiçbir uyku tatmayacağıma kesin karar verince bu isteklerimi yerine getirdi. Allah nefsini terbiye edenlerden.
Terbiye edilmiş nefisle Allah'a yürüyenlerden ve Allah'ın sonsuz nimetlerini tadanlardan eylesin.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. Allah.